Bir sonbahar mevsiminde, mis gibi doğanın içinde. Güzel Hiroş'um prensesim, bakar mısın? Cemal Süreya ne kadar güzel söylemiş. Sonbahar sanattır, diğerleri mevsim demiş. Şu sanatı bir alalım mı? Aşk iton, bakar mısın? Mükemmel bir sanat. Ama esas bu sanatı yaratan yaratıcımız Yüce Rabbimin verdiği bu ilahi güç, bu güzellikler muhteşem. Bunları görebilmek, sizlere de gösterebilmek harika bir şey. Her zamanki gibi yine ne diyorum, Rabbime sonsuz şükürler olsun bu yüce yaradana, bu güzellikleri yarattığı için, bizler de görebildiğimiz için ve sizlere gösterebildiğimiz için. Çok mutluyum doğada olmaktan, minicik de olsa videolarımla bu güzel doğanın sanat eserini sizlere gösterebilmekten çok mutlu oluyorum. Değil mi Hiroş'um? Evet diyor. Buraları gösterdiği için fazla konuşmak istemiyor haklı olarak. <laughs> Yine doğada olunca hep mutlu oluyorum. Nasıl olmayayım? Bu güzelliklerin içinde, bu mis gibi doğanın içinde. Her mevsim farklı güzellik hakikaten. Ama bu bambaşka bir güzellik tabii ki. Bu sonbahardan sonra kışa gireceğiz. Hepsinin ayrı ayrı güzelliklerini yaşayacağız. Ama şimdiki gibi yaşayabilecek miyiz? Yok, o kadar yaşayamayacağız. Hazır tadını çıkaralım. <laughs> Ben de şöyle bir iki mutluluğumu böyle paylaşayım. Her zamanki gibi yine ne diyorum? Hepinizi gönülden sevgiler.